Anneciğim. Ay Elif ağlama ne olur artık yeter annem. Ne oldu kızım? Ne oldu bir taneciğim? Ha? Ha anneciğim. Elif'im. Ben bak seni böyle sardım sarmaladım iyice anneciğim. Sıcacıksın sen. Karnın da tok. Annem hadi ama ne olur ağlama. Bir uyusan hadi anneciğim. Şşş, Elif'im. Ya güzel kızım ağlama artık hadi anneciğim. Gel bakalım bir. Gel sen anneye. Anneciğim ne istiyorsun? Ben sana amcanı götüreyim mi? Ha? Hem sıcaktır orası. Sen ısınırsın biraz. Ben de kek yaparım. Sonra işimiz bitince döneriz evimize, tamam mı anneciğim? Tamam artık ağlama. Hadi gidiyoruz. Hadi anneciğim. Tamam anneciğim gidiyoruz bebeğim. Gidiyoruz annem. Anneciğim dur ne olur ağlama dur. Çok ateşim var dur.
Kübra? Elif niye öyle ağlıyor?
Emir ben çok özür dilerim. Ben sadece yarın için biraz kek pasta yapayım dedim ama durmuyor. Çok ateşi var. Sürekli de artıyor ateşi. Havale falan geçirmesin.
Neden acaba? Hadi toparlan. Hemen taksi bulup geliyorum ben. Bak güzel mi böyle? Daha taşındığınızın 3. günü soğuktan öldüreceksin çocuğu. Ne hale geldi?
Tamam anneciğim ağlama annem. Ağlama anneciğim hadi gidiyoruz. Hadi bebeğim gidiyoruz tamam. Hadi gel bakalım. Aferin sana aferin. Tamam annem. Gidiyoruz. Sakın ağlama. Hadi anneciğim aferin sana hadi.
Biliyorum hata ettim. Bencilce davrandım. Ama ne olur bana kızma Emir. Benim annelik tecrübem yok ki. Her şey çok hızlı gelişiyor. Ben ne yapacağımı bilemiyorum. Gururuma yenildim işte. Ama kızımı hastanede öyle görünce hayatta başka hiçbir şeyin anlamı yokmuş benim için, onu anladım.
Burada yaşayacaksınız. Yüzüme bak. Kübra. Seninle evleneceğiz. Elif babası olarak beni bilecek. Eğer yarın bir gün sen de ben de kendi yolumuza gitmek istersek boşanırız. Bu kadar basit. Ama o zaman bile, Kübra o zaman bile Elif babası olarak beni bilecek. O her zaman korunan ve sevilen bir çocuk olarak büyüyecek. Bundan sonra senin de benim de önceliğimiz sadece Elif. Anladın mı? Güzel. Güven bana, tamam mı? Hadi yapma böyle, tamam. Hadi bak Elif iyi, iyileşti. Hadi.
Artık rahat ol. Tamam.
Belediye başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Hıçkırık tuttu bunu. Fındık.
Nikahtan sonra herkesin ağzı kapanır da rahat edersiniz umarım.
İnşallah.
Bundan sonra sen kimseyi takmıyorsun artık Kübra. Tamam mı? Bak her şey resmi. Biz Elif'e analı babalı büyüyeceği bir hayat verdik. Yani eğer gerekirse mahalleden de taşınırız. Ne var yani?
Bizim için neler yaptın zaten Emir. Ben nasıl teşekkür edeceğim artık bilmiyorum. Hani laf bulamıyorum.
Hiçbir şey demene gerek yok. Gerçekten.
Ay yine duygusal olduk bak. Tamam. Aa, ağlamayalım ama ya.
Bugün çok güzel bir gün. Nikahta keramet vardır derler.
Hadi bakalım.
Oh, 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 şuna bak, şuna bak. Allah'ım nasıl tatlı bir şey bu. Çok akıllı bu.
Anneciğim biz sana bir şey söylemeye geldik.
Ha, söyle oğlum benim.
Biz bugün Kübra'yla evlendik anneciğim.
Öyle mi? Ah, aman çok sevindim. Allah tamamına erdirsin. Ya benim kafam karıştı. Siz Yiğit'in kızı demediniz mi bana bunu geçen hafta? Kusura bakma. Benim öyle kafa işte gidiyor geliyor ama yani ne yapayım? Yani öp bari elime. Gel ben de seni öpeyim. Maşallah maşallah pek güzel. Hayır ama yani kafam normal karışması. İnsan kendi oğlunun nikahına davet edilmeyince halbuki insan istiyor ki değil mi? Hani bir düğün dernek yapayım kendi elimle.
Yok Zeliha teyzeciğim. Zaten her şey çok ani gelişti. Öyle düğün dernek falan da yok. Kuru bir nikah.
Sen de kuru bir şeysin zaten.
Anne sen bayağı iyileşmeye başladın ya. Böyle kinayeler, laf sokmalar falan. İyisin iyi.
İyiyim tabii. Seni de iyi edeceğim ama şimdi burada gül gibi gelin kızım var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.